Evet. Ayrılık vakti geldi. Selen de geldi. Sen artık bizim yüzümüze bakmazsın ha. Bak konuştuğumuz gibi ha. Selen gelince beni ispiyonlamak yok. Öyle iki kere falan yemini geciktirdim. Onunla da operasyondaydık. Yapacak bir şey yok. Ben tam da sana büyük bir akvaryum alacaktım şöyle. Üç oda bir salon. Ebeveyn banyolu. Neyse Selen alır artık.
Abi. Ay Turunç. Balığıma iyi bakmışsın asker. Aferin.
Bak bak edepsizliğe bak. Abi öyle laflar edilir mi ya?
Şşt, tepemin tasını attırma. Bak Neslihan Hanım da burada. Bütün kirli çamaşırlarını dökerim ortaya.
Keyfin yerinde bakıyorum.
Resmi olarak görevine geri dönüyor da ondan.
İşte bu be. Ya bugünler gelir mi diyordun, bak geldi.
Sayenizde. O zaman bize müsaade. Turunç Bey'le birazcık hasret giderelim. Gidip biraz da dinleneyim. Yarın iş var. Bu cümleyi çok özlemişim.
Murat seni kapıda bekliyor. Lojmana bırakacak.
Her şey için teşekkür ederim. Görevimi layığıyla yerine getireceğim. Kahve için de çok teşekkür ederim.
Deli. Bir şey ikram edeyim.
Aslında canım böyle tropikal bir kokteyl istemişti.
Çay diyecektim.
Aa, yani sizin gibi böyle zengin bir ailenin varisi Altay Yalçındağ misafirine çay mı ikram edecek?
Açık mı demli mi?
Nasıl bir bardak kullanacaksınız acaba? Böyle kristal kesim, altın işlemeli olanlardan mı? Eğer öyleyse ben açık tercih ederim.
Siz söyleyene kadar ben çayı koyuyorum bile.
Ee, tabii. Bizim öyle tasarım saatlerimiz yok. Sizin kadar anlamıyoruz zaman mevhumundan.
Devam edecek misin?
Senin de sırrın çözüldü Altay Bey.
Ortada sır falan yok. Konuşulmasını istemediğim bir konu. Dün öyleydi. Bugün de öyle.
Yalnız bu konu burada kapanmaz.
Anlaşıldı Neslihan Hanım. Olmuş mu?
Neden olmuyor? Ha? Neden kaybediyorum sürekli?
Türklerin özelliği bu. Zayıf dururlar ama günün sonunda hep onlar kazanır.
Artık zayıf da durmuyorlar. Tüm dünya Türklerin gücünün farkında. Ve biz projeye bir türlü ulaşamıyoruz.
Uzun vadeli planın ne durumda?
Çalışmaya başladı. Ama daha hızlı sonuç almam lazım.
Eski usule geri dönüyoruz. Teşkilat neyle uğraşıyor öğren. Gerekirse tüm personelin peşine adam tak. İlk gündemlerini, projelerini aşamada. Her şeyi öğren.
Anlaşıldı.
Sanırım sana bir açıklama yapmak zorundayım.
Bana hiçbir açıklama yapmana gerek yok. Sonuçta Selen'in sürpriziymiş.
Selen Altay'la beni barıştırmak istemiş.
Hiç de öyle bir beklentimiz yoktu aslında ama neyse.
Bunca işin arasında seni de yordum, kusura bakma.
Altay hiç değişmemiş. Hala asi. Hala güçlü ve hala dik başlı.
Hala da gerizekalı.
Orası tartışılır.
Buraya bana Altay'ı övmeye geldiysen hiç almayayım, havamda değilim.
Hayır. Tüm sorunlar çözülecek. Belki yavaş yavaş ilerleyeceğiz. Belki de her şey bir gecede hallolacak. Şimdilik öngöremiyorum. Ama her şey yoluna girecek, merak etme.
Senin aklında bir şey var.
Bir şey yok. Çok şey var. Zamanı geldiğinde öğreneceksin.